Merhaba Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Görmeyi severim. Yürekleri sızlatan, ağlatan en acı haberi Yağmur Yüksel duyurdu. Ünlü yapımcı ve yönetmen Osman Sınav hayatını kaybetti. Türk televizyon tarihine damga vuran usta yapımcı ve yönetmen Osman Sınav. Uzun süredir kanser tedavisi gören Sinavi'nin vefat haberi geldi. Sanat camiasında derin üzüntü yarattı. Hayranları ve sevdikleri ise sosyal ağlarda paylaşılan duygusal paylaşımlar, en şok edici ifadeler ünlü oyuncu Yağmur Yüksel'den geldi. Şovuyla tekrar gündeme gelen Yağmur Yüksel. Ekranlara dönmeye hazırlanan Kızgın Topraklar dizisi, kendini ifade etmekte zorlandı. Üzüntüsünü kelimelere döktü. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, derinlemesine üzüldüm diyor. Hayatım boyunca tanıma şerefine eriştiğim Osman Sinavi'yi kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyorum. Türk televizyonuna yön veren, efsane projelere imza atan sanat hayatımın mimarlarındanım. Ona diliyorum. Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Televizyon usta adı, Osman Sınav. Osman Sınav birçok başarıya imza attı. Kariyeri boyunca unutulmaz projelere imza attı. Müzik dünyasında iz bırakan ustanın adı. Deli Yürek, Ekmek Teknesi, Kurtlar Vadisi, Sakarya Fırat gibi yapımlarla televizyon ve Sen Anlat Karadeniz, sinema ve dizi dünyasına adını altın harflerle yazdırmıştır. Televizyon dizisi. Özellikle Deli Yürek ve Kurtlar Vadisi gibi projeler yayınları sırasında izlenme rekorları kırarak milyonlarca insanı ekran başına topladı. Tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Osman Sinavi'nin ölüm haberi 20 Mart 2025'te hem sanat camiasında hem de halk. Uzun süredir kanserle mücadelesini kaybeden usta yönetmen, geride yüzlerce eser bıraktı. Binlerce hayran ve unutulmaz eserler. Sektörde derin yıllar. Osman Sınav'ın ölümünden sonra. Osman Sınav'ın yenilgisi. Sadece sevdiklerini değil, televizyonu ve Türk film endüstrisi. Usta yönetmenin vefat haberi birçok kişiyi üzdü. Yıllardır kendisiyle birlikte çalışan, sektörün duayen isimleri açıklamalarda bulundu. Osman Sinavi'nin Türk televizyonculuğuna katkılarını tek tek anlattık.
Yapımcı Birol Güven üzüntüsünü şu sözlerle dile getirdi. Türk televizyonculuğunu şekillendiren ender büyük isimlerden biriydi. Eğer onların projeleri olmasaydı, birçok yapımcı, yönetmen ve aktörün görünme fırsatı olmayacaktı. Bugün o sadece bir müdür değildi, aynı zamanda büyük bir öğretmendi. Bıraktığı miras bir kaynak olacak. Birçok yeni projeye ilham kaynağı oldu. Benzer şekilde Bahadır Özdener de sektörün en önemli senaristlerinden Osman Sınav'ın kendisine büyük katkı sağladığını belirterek şunları söyledi. Osman abi ile çalışmak üniversite okumak gibiydi. O kadar disiplinliydi ki. O kadar titizdi ki. İşine olan aşkına hayran olmamak elde değildi. Bugün aramızdan ayrıldı ama yol aradaki farkın asla kapanmayacağını. Eserleri hala gör.